Tezgah kolpa pusu. Oğlum oyun sonunu niye söyledin?
Oğlum
Dikkat.
niye bana bakıyor? Bakması normal mi? Bakmayayım, şöyle baksam. Şöyle gideyim. Yani
Evet.
hala bakıyor. Cidden.
Abi bak daha bise yok.
He, bakayım mı? Görmemi mi istiyor? Emin misiniz beyler? Bak bakıyorum.
Ondan kaçacaksın.
Kaçacak mıyım? Nereye kaçacağım?
Evet.
Oğlum nereye kaçacağım? Küçücük yer. Nereye gideceğim? <laughs> Her yer kapalı. Buradan gidebiliyor muyum? Yok. Ne var lan? Al baktım sana.
Abi kaçmayacaksın daha.
Kadın mı lan bu? Merhaba. Merhaba. Çok tatlısınız.
Kaçma sadece oyun sonu.
Bir şey konuşabilir miyiz?